Türk sporundan herkese selamlar. Bildiğiniz üzere karantina tüm dünyada etkisini artırıyor. Burada da insanlar yavaş yavaş sosyal hayattan kendini tecrit etmeye başladı. Biz de daha çok evde vakit geçirmeye çalışıyoruz. Bu arada dedim sizlere bir video çekeyim. Spordaki son gelişmeleri değerlendireyim. Siz de evde vakit geçirirken bu videoyu izleyip belki zamanınızı biraz daha güzel, anlamlı kılarsınız. Biliyorum büyük bir heyecanla, mutlulukla beni izliyorsunuz. Her videomu büyük bir sabırsızlıkla bekliyorsunuz. O yüzden sizleri daha fazla bekletmek istemedim. Dedim bu videoyu da böyle şey tarzında çekeyim. Cüneyt Özdemir tarzında. O böyle yürüyor, işte gündemi değerlendiriyor. Ben de öyle bir şey yapayım dedim. Böyle son birkaç ayda olan biten sporla ilgili ne var ne yok şöyle bir hızlı gündem değerlendirmesi yapalım. İlk olarak Trabzonspor'dan başlayalım. Trabzonspor takip edenler bilir, son yılların en iyi sezonunu geçiriyor. Ünal Karaman'ın kurduğu güzel bir takım. Şampiyonluğa oynuyor. Keşke takımın başında Ünal Hoca olsaydı. Bence çok daha anlamlı, güzel olurdu. Ama maalesef politik sebeplerden dolayı gördüğümüz kadarıyla ayrıldı. Sağlık olsun. Trabzon dolu dizgin gidiyor. İnşallah başarılı olurlar. Trabzon'un şampiyon olmasını isterim. Anadolu takımlarının şampiyonluğu lige renk katıyor. Başakşehir'de iddialı ama Trabzon'un olması daha iyi olur. Hem büyük bir takım olarak yurt dışından oyuncuları çekebilen bir takım güzel olur. Tabii bu iş ciddi bir politikaya da bulaştı. İşte Trabzonlu vekillerin, bakanların Trabzon'u kayırdığını söylüyorlar. Tabii bunu ispatlamak zor ama hükümetin de politikadaki etkisi, Türkiye'de mevcut şu andaki iktidarın sürekli her şeye müdahalesi düşünüldüğünde böyle bir şeyin de olması beni şaşırtmaz açıkçası. Ama zaten Trabzon güzel futbol oynuyor. İyi oyuncuları var. Özellikle Norveçli forvetleri çok iyi. Bilmiyorum dikkat ettiniz mi? Bu arada Norveçli oyuncuların bir yükselişi var. Bir dönem İzlandalılar böyleydi. Şimdi Norveçlileri görüyoruz. Eskiden Norveç'ten topçu mu çıkar derdik. Evet, çıkabiliyormuş.
Dortmund'da da bir tane Norveçli var. Bayağı gol atıyor. Her maçta etkili. Şampiyonlar Ligi'nde falan böyle rakiplerin dikkatini çeken oyuncu oldu. Takımlar şu an onu transfer gündemine aldı. Trabzon'daki Norveçli de böyle. Bu bize bir mesaj olabilir yani buradan yola çıkarak bizim de böyle futbolcular yetiştirebileceğimizi gösteriyor bu. 80 milyonluk Türkiye birkaç milyonluk Norveçli kadar sporcu yetiştiremiyorsa yazık bize. Kış şartlarında yani Norveç bile karda kışta bu topçular çıkmış. Neyse, uzun lafın kısası ben bu sene Trabzon'un şampiyon olmasını istiyorum açıkçası. Umarım bunu görürüz. Diğer bir konu olimpiyatlar ve Avrupa Futbol Şampiyonası'nın ertelenmesi uzun süredir gündemdeydi. Hatta liglerin de ertelenmesini buna dahil edebiliriz. Avrupa'da pek çok lig ertelendi. Türkiye'de devam ediyordu. Bugün itibariyle bakan 3 büyük federasyonun başkanıyla toplantıdan ligleri erteleme kararı çıkarttı. Mantıklı ve yerinde oldu. Avrupa'dakiler bunu çok daha önce uyguladı. Çünkü aynı sağlık riski futbolcular için de var. Ayrıca takımlarını takip etmek isteyen herkes toplu mekanlara akın ediyordu. Benzer risk devam ediyordu. Ha statta izlemiş, ha kafede izlemiş. Geç de olsa doğru bir karar oldu. Bununla ilgili bir spor sosyoloğu güzel bir yazı yazmış. Ben de oradan okudum. Bunun ertelenmesinin daha mantıklı olacağını iddia ediyordu. Katılıyorum kendisine. Öyle de oldu sonuçta. Liglerin ertelenmesi tabii farklı sonuçlar doğuracak. Birçok takvim sıkışacak ama göreceğiz. Buna da bir çözüm bulunur büyük ihtimalle. Daha önemlisi Avrupa Futbol Şampiyonası ertelendi. 2020 Euro Futbol Şampiyonası. Bu futbol severler için tabii kötü bir haber. Böylesine büyük bir organizasyonu herkes sabırsızlıkla bekliyor. Biz de bu sene daha bir sabırsızlıkla bekliyorduk. Çünkü bildiğiniz üzere Türkiye'de finallere gidiyor. Uzun bir aradan sonra epeydir göremiyorduk takımımızı Dünya Şampiyonası'nda, Avrupa Şampiyonası'nda. O yüzden güzel olacaktı ama ertelendi. Ben tek bir açıdan seviniyorum. Merih sakatlanmıştı. Katılamayacaktı büyük ihtimal. Gerçekten kaliteli, şahsiyetli bir oyuncu. Bu vesileyle Avrupa Şampiyonası'na katılabilecek ertelendiği için.
Tabii şimdi Avrupa Şampiyonası'yla olimpiyatlar ard arda. 12 Temmuz'da Avrupa Şampiyonası bitiyor. Hemen kısa bir süre sonra olimpiyatlar başlıyordu. Yani demek ki eğer Avrupa Şampiyonası'nı ileri bir takvime alsalardı bu yıl içinde olimpiyatlarla denk gelecekti. Olimpiyatları aksatacaktı. Çünkü bazı takımlar olimpiyatlarda da futbol branşında yarışıyorlar. Olimpiyatlar daha büyük organizasyon olduğu için büyük ihtimal irtibatlı olarak şu anda sadece futbolu ertelediler. Eğer bu salgın kontrol altına alınırsa olimpiyatlar devam edecek. Olimpiyatlardan niye bahsettim? Çünkü ülke olarak maalesef kötü bir olimpiyat dönemi geçireceğiz. Bunu şimdiden görebiliyoruz. Bu 2020 olimpiyatlarının ertelenmesini büyük ihtimal birçok federasyon başkanı dua ederek takip ediyordur. İnşallah ertelenir diyordur. Çünkü pek çok federasyonda başarısızlık söz konusu. 10 branşta 53 kota almışız şu ana kadar. Büyük şampiyonalar bitti. Sadece kota yarışları kaldı, işte böyle Grand Prix'ler falan. Onlardan da kota çıkacak mı bilmiyoruz. Zor gibi görünüyor. O yüzden böyle büyük bir başarısızlık söz konusu. 2016 Rio'ya 103 sporcuyla katılmışız. Şu anda yarısı kadar sporcu var. Hatta takım sporları olan voleybolu çıkarttığımızda diğer branşlarda yarısından az sporcunun kota aldığını görebiliyoruz. Bu da çok ciddi bir şekilde üzerine düşülmesi gereken bir konu. Benim tahminim olimpiyatlardan sonra pek çok federasyonda ciddi değişimler olacak. Bu iş tabii birilerine fatura edilecek illaki. O yüzden de şu an başkanlar ertelenmesi için dua ediyorlardır. Belki bu süreci telafi edebiliriz diye ama ben çok kurtaracağını da zannetmiyorum açıkçası. Yine konuyla alakalı devam edersek, Tekvando'da olimpiyatla ilgili bir olay gündeme geldi. İrem Yaman isimli bir tekvandocu olimpiyatlara götürülmediği için basın açıklaması yaptı. Kendisi iki dünya şampiyonluğuna sahip bir sporcu. Hatta Dünya Tekvando Federasyonu tarafından madalya avcısı olarak Gold Hunter diye tanımlanıyor. Gerçekten yetenekli, başarılı bir sporcu. Şu anda da başarısının zirvesinde. Bence olimpiyatlara çok hazırdı. Onun yerine götürüleceği açıklanan isim de kötü bir isim değil. O da başarılı, o da ciddi kotalar aldı. Ama neden böyle bir tercih yapıldı? Cidden merak konusu. İrem Yaman'ın iddialarına göre Ocak ayındaki kota puanlarına göre seçim yapılmıştı. İrem gidecekti. Hatta kendi aralarındaki müsabakanın İREM tarafından kazanıldığını duydum ama tam emin değilim bundan açıkçası. Tabii federasyonlar toplam alınan kotalara göre ya da iki sporcu arasındaki maça bakarak seçebiliyorlar. Bu federasyonun en doğal hakkı. Uzun vadeli de düşünüyor olabilirler. Biliyorsunuz ben de bunu savunuyorum. Hani bir sporcu illa çok iyi diye her yarışmaya götürülecek değil. Genç biri vardır. Bu gelecek vaat ediyordur. Tecrübe kazansın diye bu kişiyi seçersiniz ve onu götürürsünüz ama bahsi geçen iki sporcu arasında çok büyük yaş kalite farkı yok. Sporcunun iddiasına göre burada böyle daha kişisel çıkarların ön plana geldiğini ifade ediyor açıkçası, ima ediyor. Tabii bu ilk iddia mı Tekvando Federasyonu ile ilgili? Hayır. Buna benzer pek çok iddialar var. Federasyonun bu işi paraya döktüğüne dair söylentiler var. Milli takımda yer almış bir sporcu olarak biliyorum. Kamplarda, işte uluslararası turnuvalarda sonrasında kazanılan ödüllerde belli bir gelir söz konusu. Bunun da federasyonun belli isimleri tarafından sporculardan alınmak şartıyla sporcu seçimi yapıldığı söyleniyor. Tabi bunlar iddia, gerçekten var mıdır bilmek zor. Ama böyle bir şey varsa gerçekten Türk sporu için kötü. Bunun araştırılması gerekiyor. Spordaki düşüş buna bağlı olabilir. Çünkü dediğim gibi daha önce milli takım tecrübesi yaşadım. Aylarca biz hazırlandık olimpiyatlar için. Kota yarışlarına giden arkadaşlarımız oldu. Tam böyle işin en güzel kısmı olduğunda dışarıdan adamlar getirildi. Bizim yeterli olmadığımız iddia edildi. Onlar bizim yerimize yarışlara gittiler. Ki bizden de daha iyi başarı sağlayamadılar. Bütün emeği, kahrı biz çektik. Görme engellileri 5-10 kilometreden 100-150 kilometreye çıkarttık. Ama yarış günü başkaları o yarışa katıldı. Buna benzer şeylerin olduğunu biliyorum. Duyuyoruz da. Umarım Tekvando Federasyonu'ndaki olan şeyler bu şekilde değildir. Başkan aslında fena işler yapmış biri değil. Kendisi Türk tarihinin en başarılı tekvandocularından. Akademik tarafı da var. Tekvandoyu güzel yerlere de taşımış bir isim ama maalesef siyaset öyle kirli bir şey ki işte böylesine isimleri bile değiştirebiliyor, bozabiliyor.
Umarım bu da onlardan biri değildir. Dünya genelinde spor adına kayda değer haberlerden biri de Liverpool'un başarısı. Ama tabii kendi içinde belli başarısızlıklar da var. Ligde açık ara gidiyorlar. Uzun bir aradan sonra şampiyon olacaklar. Liverpool'lu taraftarların beklediği bir şeydi. Hatta bu sene hem kupada hem Şampiyonlar Ligi'nde başarı olur diye bekliyorlardı ama beklenmedik şekilde Atletico Madrid çeyrek finalde Liverpool'u eledi. Çok güzel bir maçtı. Mümkünse özetlerine bakmanızı tavsiye ederim. Atletico gerçekten çok iyi bir şekilde direndi, maçı bırakmadı. Bütün avantajlar Liverpool'da olmasına rağmen ve turu aldı. Liverpool tabii şampiyonluk onlar için daha önemli. Şampiyonlar Ligi'ni kazanamadığı için hiçbir takım yargılanmaz ama şampiyonluk böylesine büyük takımlar için önemlidir. O yüzden çok bir şey kaybetmiş değiller. Ligde de açık ara şampiyonluk bence büyük bir başarı. Klopp'un oturttuğu takım, oyun sistemi, mantalite cidden futbol adına güzel şeyler sunuyor bize. Liverpool'dan sonra Leipzig, Alman takımı cidden tarih yazıyor desek yeridir. Kendi adlarına gerçekten tarih yazıyorlar zaten. Diğer taraftan da büyük takımlara karşı meydan okumaları spor adına güzel. Spor zaten böyle şeyler varsa güzel. Belli takımlar arasında değişen başarılar olduğunda sıkıcı olmaya başlıyor. Monotonlaşıyor. Hatta geçenlerde izlediğimiz Netflix dizisinde çok güzel bir eleştiri getirdiler futbola. La Casa de Papel'de Neymar oynamış. Orada böyle futbolun monotonlaştığından yakınıyorlar. Tabii işte Brezilya futbolu ve Latin İspanyol futbolunun böyle daha eğlenceli olduğunu iddia ediyorlar. İşte orada Neymar diyor, futbol diyor bir tutkudur diyor, böyle bir monotonluk olmaz diyor. Tabii bunu soygundan yola çıkarak anlatıyorlar. Oradaki elemanlardan biri soygunun her aşamasını planlamaya çalışıyor. Diğeri de bırak diyor, biraz keyif al diyor. İşte Brezilya futbolu böyledir diyor. Anın tadını çıkarırlar diyor. Böyle bir şey var gerçekten, şu an futbol çok monotonlaşmaya, mekanikleşmeye, böyle bir satranç oyununa dönmeye başladı. Teknikleri göremiyoruz. Böyle güzel şutlar, futbolcuların böyle özel tavırları, hareketleri, bunların hepsi futboldan çıkıyor. Böyle üst düzey profesyonel bir iş gibi olmaya başladı. Sosyal medyalar ne kadar işte profesyoneller tarafından yönetildiği bir dünya haline gelmeye başladı. Dizideki eleştiri de bu açıdan güzeldi.
Leipzig'le devam edersek çeyrek finale geçtiler. Şu an yarı finale emin adımlarla gidiyorlar. Almanya Ligi'nde de çok güzel bir performans sağlıyorlar. Küçük takımların büyük şeyler başarabileceğine çok güzel bir örnek. Altyapıdan oyuncular yetiştiriyorlar. Genç, tanınmamış bir hocaları var. Büyük paralar dönmüyor. Futbol bu gerçekten. Yani profesyonel olsa bile o amatör ruhunu kaybetmemesi lazım. Eğer tamamen mekanik bir işe dönerse izlemesi de zevkli olmuyor bence. Diğer bir konu Türk basketbolu. Her ne kadar kulüplerde büyük bir yükseliş gözlense de bunu milli takımlar seviyesine taşıyabilmiş değiliz. Fener'in Euro Ligi aldığı senede bile benim eleştirilerim vardı. Evet, yabancı oyuncularla da almak, kupayı Türkiye'ye getirmek önemli ama finalde oynadığımız Yunanistan'daki yerli oyuncu sayısı 7 idi. Bizde sadece kaptan vardı Türk oyuncu olarak. Sahada aldığı süreler de tabii büyük fark ediyor. Hoca Yunan'dı. Final oynadığımız takımın, bizim hocamız Sırp. Tabii bu da önemli, az şey değil. Dünyanın en üst liginde kupayı bir Türk takımının alması güzel ama takımın da Türkleşmesi gerekiyor. Ben hep olaya bu açıdan bakıyorum. Böyle olursa milli takımda başarı gelir. Olmadığı için de başarısızlığı görebiliyoruz. Potansiyelin altında seyrediyoruz. Şu an Avrupa Şampiyonası elemeleri başladı. Koronaydı, Suriye'ydi bilmem ne derken böyle yoğun gündemin içinde arada kaynadı gitti ama böyle Hollanda gibi falan çok da basketbol başarısı olmayan takımları elemelerde yenildik. İki maçı da yenildik. Belki gruplardan çıkamayacağız. Sonra başka elemeleri var. Yine şampiyonaya katılabiliriz ama artık risk arttı. Daha alt seviyelerden başlayacağız. Seri başı olmamız kolay olmayacak. Böyle köprüyü göstereyim. Basketbol adına üzücü cidden. Hatta İbrahim Kutluay'ın bir yorumu vardı. İşte bir tane yeni bir devşirmemiz var. İsmini bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Takım ona güvenmiş. Ondan sayı kazanmasını bekliyor maç boyunca diyor İbrahim Kutluay. Biraz baktım cidden öyle. Yani Videoyu çekerken şarj bitti. Amatör YouTuber'ın videosu da ancak bu kadar olur. O yüzden kalan kısmını evde şarj ettikten sonra tamamlıyorum şu anda. Genel olarak spor gündemleri bunlar maalesef. Çok güzel haberler yok. Birçok sosyal olay sporu da olumsuz etkiliyor. İnşallah en kısa zamanda toparlanır. Ülkemiz adına spor faaliyetleri çok daha iyi yere gelir. Çünkü hayattaki en güzel eğlencelerimizden birisi de spor. Son olarak videoyu şeyle kapatmak istiyorum. Bir tane İspanyol biyolog bu koronadan dolayı açıklama yapmış. Messi, Ronaldo'yu getirin de çözsün bu krizi. Onlar 30-40 milyon dolar kazanıyor. Biz 1800 euro alıyoruz. Bizden bu büyük sorunla baş etmemiz bekleniyor. Bizden daha büyük para alanlar var. Buyursun onlar gelsin diyorlar. Tabii iş o kadar basit değil ama bir taraftan da haklı. Bir spor adamı olarak bu kadar büyük rakamların kazanılmasını çok doğru bulmuyorum. Yani bir fabrikanın ürettiğinden çok daha fazla gelir sağlıyor belli futbolcular, hatta bazı branştaki sporcular. Çok iyi bir şey değil. Sporu doğasından uzaklaştırıyor. Ticari bir şey gibi algılanmaya başlıyor. Amatör ruh kayboluyor. O yüzden bence sporcuların kazandıkları ücretlere yeniden ayarlamalar getirilmeli. Daha adil ücretler kazanılmalı. Amatör branşlara daha büyük katkılar sağlanmalı. Çünkü spor sadece profesyonel olarak yapılan bir şey değil. Halkın hem sağlık açısından hem de sosyalleşmesi açısından önemli bir araç. Bu büyük paraların bunlara aktarılması lazım. Özellikle devlet bütçesinden spora aktarılan payların büyük kulüplerden ziyade vatandaşlara ulaştırılması lazım. UK'de korona ile ilgili tedbirler artıyor bu arada. Duyduğumuza göre Londra'da tecrit başlamış. Londra'ya giriş çıkışlar herhalde yasaklanıyor. Buradaki vaka sayıları da artıyor. Bizi merak etmeyin, biz şu anda iyiyiz. Belli gıdaları stokladık. Evde vakit geçiriyoruz. Okul uzaktan eğitime geçti şu anda. Okula gitmiyoruz. Evden derslerimizi halletmeye çalışıyoruz. Bir yandan da hükümetten, bakanlıktan haber bekliyoruz. Bizi Türkiye'ye çağırırlar mı, dönün derler mi bilmiyoruz. Eğer öyle bir şey olursa döneceğiz. Ama büyük ihtimal buradayız. Umarım her şey en kısa zamanda normale döner. Kalın sağlıcakla. Ataspor'un.